Kılıç timi görevini vukuatsız şekilde tamamlamıştır komutanım. Arz ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hakkında bir şey öğrenebildiniz mi?
Maalesef henüz değil komutanım. Adam sağlam durmaya çalışıyor.
Onların sağlamını bilirim ben. Yarın sabaha karşı ben aslında devletimi seviyorum der. Öbür gün pazarlığa oturur itirafçı olmak için. Gelecek haftada hizmete hazırım mesajı verir. Aferin. İyi işti Kaan. Aferin.
Sağ olun komutanım. Oğlum benim çay içmem lazım, başım çatlıyor.
Kesmedi mi bir de çay istiyorsun ya komutanım? Ya espri yaptım espri, şimdi sen de niye takılıyorsun? Böyle operasyondan karargaha geliyoruz ya, bana bir gevşeme bir rahatlama geliyor. Selver teyze de beni bir özlemiştir ki.
Aklının ucundan bile geçirme sakın.
Nerede yatacağım ben? Sokakta mı yatacağım?
Bana ne lan? Nerede yatarsan yat.
Tamam ben seni söylüyorum ya Server teyzeye.
Serdar bak oyarım seni.
Emredersiniz komutanım.
Lan.
Ya bak.
Yürü. Şerefsiz ya.
Seni o rolede sağ bıraktım asker. Bu iyiliğimi hatırlıyorsun değil mi? Bak asker, bana ne yaparsan yap. Ben konuşmam.
Benden sana tavsiye. Seni hücreye kapattıkları her gün ölmek için dua et. Eğer güneşi canlı olarak bir gün daha görürsen, seni yerin dibine gömmek için bekleyecek çok adam var.
Ben çok çatışma gördüm. Ama senden bir farkımız var. Ben çatışmaların er meydanını gördüm. Sen pusu tarafını. Ben yiğit tarafını gördüm. Sen kahpe tarafını. Çok çatışma gördüm. Çok savaş gördüm. Savaş ne demek? İnsan canı, kan, havada uçuşan mermiler, vınlayan şarapneller, patlayan mayınlar, havan topları, roketler, kopan uzuvlar, hiç dinmeyen kan ve vücuttan fırlayan, dışarı çıkan her şey, her şey. Ama bunca yıllık savaş tecrübemde sadece iki kere midem ağzıma geldi, kusmak istedim. Biri bu. Senin yediğin bu. Diğeri ise 1993 Mayıs'ı. Elazığ Bingöl hattı. 33 silahsız masum er kurşuna dizildi. Silahsızdılar. Silahsızdılar. Ne tüfekleri, ne tabancaları, ne süngüleri, tırnak makasları bile yoktu. Üzerlerinde tek bir mermi bile yoktu. Ama hepsinin bedeninden 50'şer mermi çıktı. 50 mermi. Tek bir şehit naaşında 50 mermi sayıldı.
İş Mehmetçiğe gelince hesap biter. Hesap bitmezse açık yara kanamaya devam eder. Her Mehmetçiğin her damla kanı onun dökülmesine neden olan şerefsizden gün gelir sorulur. Er ya da geç. Bu millet evladının hesabını adamın burnundan fitil fitil getirir. Sıradan bir adam olarak senin karşında olsaydım, kutsal bildiğim her şey üzerine yemin ederim ki senin kafanı şuracıkta kopartırdım. Ama karşında Albay Kopuz olarak duruyorum. Ve benim senden bir farkım var. Çünkü ben insanım.
Albay, böyle dokunaklı laflarla bir sonuca varamazsın. Ben konuşmam. Ha, konuşacaksam bu eşit şartlarda anlaşmayla ve pazarlıkla olacak. Ben böyle konuşurum. Benim silahımı elimden alabilirsin. Ama ben politikamı yaparım. Burada da yaparım, zindanda da yaparım. Benim gücümü hafife alma albay.
Ne gücü lan? Ha? Benim aslanlarımdan ancak etek giyerek kaçabildiğin güçten mi bahsediyorsun sen?